Geçtiğimiz bölümde Ermenilerin üzerine düzenlenen Türk seferleri Ermenileri güçsüz düşürdü. Batı Ermenistan, Ermenistan'dan bağımsızlığını talep edip isyan çıkarınca ikinci Kurtuluş Savaşı'nın içerisindeki Türkiye'nin işi kolaylaştı. Türkiye, Ermenistan'ı iki seferle fethederek Vilayet-i Sitte'yi geri almanın yanında Ermenistan Devleti'ni de vasal haline getirdi. Sonrasında Fransızlar ve İngilizlerin birbirleri arasında çıkan savaştan faydalanan Türkiye Devleti, İngilizlerden bütün İstanbul, Trakya, Marmara bölgelerinin yanı sıra Güneydoğu Anadolu vilayetlerini de işgalden kurtardı. İstanbul ve çevresini ele geçiren Türkiye Cumhuriyeti'nde ekonominin çarkları yeniden işlemeye başladı. Ciddi bir yükselişe geçen Türkiye, dünyanın en güçlü yirmi yedinci ekonomisi haline geldi. Vatan toprakları Ermeniler ve İngilizlerden temizlenmesine rağmen hala düşman işgalinde olan yüzlerce vilayet söz konusu. Türkiye Cumhuriyeti şimdilerde ise yakaladığı bu yükselişin neticesinde Fransızlar, İtalyanlar ve pek tabii Yunanları da ülkeden atma çabası içerisinde. Önümüzdeki yıllarda bizi Anadolu'da ciddi ve çetin harpler bekliyor. Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History iki Sevr Türkiye'si serimizin ikinci bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Geçtiğimiz bölümde sizlerin de hatırlayacağı üzere Ermenilerden Vilayet-i Sitte'yi yani Doğu topraklarını geri kurtarmayı başardık. Böylece Anadolu'nun doğusunda ve güneyinde, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu vilayetlerinde Türkiye'nin tam hakimiyetini kurmayı başardık. Aynı zamanda bizim topraklarımızı işgal etme cüretini gösteren Ermeni devletine de bir ders vermek adına Ermenistan'ı da bizim kendi vasalımız olarak bölgede serbest bıraktık. Onların iplerini elimizde tutmak, onların tasmasını elimizde tutmak, kendilerinin topraklarını kendi elimizde tutmaktan daha çok acı verecektir onlara. Yani bir ülkenin topraklarını almak, fethetmek var, bir de onların böyle tasmasını, ipini tutmak var abi. Yani bu daha havalı geliyor bana, bu daha küçük düşürücü geliyor bana ve elimden gelebilecek en küçük düşürücü hareketi yapmaya çalıştığım için de Ermenileri vasalımız haline getirdik. Aynı zamanda Azerbaycan'a da bir sözümüz var. Eğer Azerbaycan diplomatik ilişkiler konusunda bizimle olan ilişkilerini artı yirminin üzerine çıkarırsa bu toprakları, Ermeni topraklarını Azerbaycan'a hediye edeceğiz abi. Fakat kendileri şu anda diplomatik olarak bizimle çok da iyi ilişkiler içerisine girme gibi bir e, eğilimde değiller gibi. Yani diplomatik politikaları pek Türkiye ile iyi ilişkiler içerisinde olmaya yönelik değil gibi görünüyor. Dolayısıyla en azından şu an için Azerbaycan'a bu toprakları vermeyeceğiz. Fakat dediğim gibi Azerbaycan diplomatları, Azerbaycan diplomasisi biraz daha Türkiye'ye yönelik bir diplomasi haline gelmeye başlarsa eğer seve seve bizler tabii ki de bu toprakları gerek Karabağ gerek Yerevan vesaire bu toprakları Azerbaycan'a vermeye tabii ki de razıyız abi. Bizim için Ermenistan olsa da olur, olmasa da olur. Biz artık gücümüzü yeniden topladık. Dünyanın en büyük yirmi yedinci ekonomisi haline geldik. Türkiye yavaş yavaş kendini yeniden topluyor ki bu Türkiye, Türkiye'nin Anadolu'nun en değerli toprakları olan Ege ve Akdeniz gibi topraklardan mahrum olan bir Türkiye. Bir de Ege ve Akdeniz'i ele geçirince düşünün siz bu ülkeyi. Dolayısıyla daha almamız gereken yol çok dostlar. Şimdiden dilerseniz seri bir şekilde başlangıcımızı yapalım. Bu arada videoya geçmeden önce videoya bir beğeni atmanız benim için gerçekten çok güzel olur ki bana bir teşekkür mahiyetinde de yapmanız gereken tek şey bir beğeni atmak diyebilirim açıkçası. Kanala abone olmayan arkadaşlar da kanala abone olabilirler.
Bu sıralar eğer fark ettiyseniz sizler de biraz daha videolardaki editleri, girişlerdeki editleri, video içerisindeki jump cut editleri, yani bu işte konuşmadığım, nefes aldığım vesaire yerleri kesme olayını biraz daha arttırdım. Dolayısıyla bu aralar videoların editleri biraz daha fazla süre alıyor ve ben biliyorsunuz her gün video atan bir içerik üreticisiyim. O yüzden birazcık zorluyor ama yine de her gün video atarak aynı düzeni devam ettirmeye çalışacağım. Bu arada Kıbrıs'ta bir olay var. Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs arasında bir harp çıktı. Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'ı rahat bir şekilde mağlup etmeyi başardı. Bu arada, bu arada bizim Misak-ı Milli'yi formlamak için İngilizlerle de savaşmamız gerekecek. Yani sadece toprakların yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzu İngilizlerde. O da Kıbrıs'ın güneyindeki şu İngiliz üssü. Onun haricinde İngilizlerin başka bir toprağı yok ama sırf şu toprak için bizim Birleşik Krallık'la İngilizlerle harp etmemiz gerekecek abi. Yani gerçekten biraz trajikomik bir durum ama tabii ki de gerekirse biz bu yolda Misak-ı Milli'yi kurma yolunda İngilizlerle de harp etmeyi çoktan göze almış bir devletiz. Dolayısıyla bize koymaz. Bizim için sorun yok. Bizim şu anda ekonomimiz daha gücümüz tam toparlanmamış olma, olmasına rağmen ülke içerisinde tuttuğumuz yirmi yedi bin beş yüzlük bir aktif personel, bir ordu var. Biz artık güçlendik. Biz her şeyi göze aldık dostlar. Dolayısıyla bize koymaz, bize sıkıntı çıkarmaz. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz bölüm Fransızlar ve İngilizler arasında bir savaş çıktı. Biz de bu savaştan epey bir faydalandık. Çünkü bu iki devletin arasındaki savaştan ötürü biz burada İngiliz Anadolu sömürgesine saldırdığımızda İngilizler kalkıp donanma getiremediler bize. Zaten Fransızlarla aralarında bir savaş var. Yani kalkıp da bize donanma getirecek bir fırsatları olmadı. Şimdi ise aralarındaki savaş sona ermiş ama buna rağmen bizler korkusuzca Fransızların bu bölgedeki sömürge topraklarına saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Gidersin Afrika'yı sömürgeleştirirsin, gidersin Amerika'da sömürge kurarsın, gidersin Asya'nın ücra köşelerinde Hindistan'da sömürge kurarsın ama Anadolu senin sömürgeleştireceğin yer değildir kardeşim. Anadolu bir sömürge toprağı olamaz kesinlikle. Bu bölgede Türkiye var oldukça, bu bölgede bir Türk dahi yaşamaya devam ettikçe bu topraklar bir sömürge toprağı haline gelemez, getirilemez abi. Bu kararımızın, bu eğilimimizin neticesinde Fransız Anadolu'suna, Fransa Anadolu sömürgesine savaşımızı ilan ettik ve şu anda harp başladı. Hemen seri bir şekilde saldırı planına geçelim savaş planından. Bu bize epey bir fayda sağlayacak. Saldırılarımızı gerçekleştirelim. Zaten maksimum iki tur içerisinde muhtemelen bütün Fransa Anadolu'su toprakları, hatta bir tur içinde bu arada, tek bir turda abi, bir haftada bütün Fransa Anadolu'su topraklarını düşüreceğiz gibi görünüyor ve tahmin ettiğimiz gibi oldu. Bütün Fransa Anadolu toprakları artık bizim elimizde. Hemen kendileriyle barış antlaşmamızı da imzalayalım. Evet, pek tabii ki de kabul edildi. Paris'ten Ankara'ya gelen haberle duyduk ki Fransızlar bizim nezih, nacizane barış antlaşması teklifimizi kabul etmişler. Ne güzel efendim, ne güzel. Böyle barış yoluyla her şeyi çözebiliriz. Şimdi burada haklı taraf benim abi. Gelmişsin benim toprağıma çökmüşsün. E yani paşalar gibi kabul edeceksin o barış antlaşması teklifini. Başka da yolun yok. Hadi diyelim ki kabul etmedin, yapabileceğim bir şey de yok elinde. Bu Türkiye eski Türkiye değil artık. Sevr Antlaşması sınırlarındaki Türkiye'den bahsetmiyoruz. Türkiye artık yetmiş altı adet vilayete, yüz dört binlik bir ekonomiye ve iki milyona yakın nüfusa sahip gerçekten güçlü, bölgede önemli rol oynayan bir devlet. Ama hala Akdeniz ve Ege'deki eksikliğimiz bizim için adeta bir yara olarak içimizde durmakta. Bu eksiklikleri gidermemiz gerekmekte. Dolayısıyla sıradaki hedefimiz İtalya. Şu anda sanırım yanlış bilmiyorsam Anadolu'da en çok toprağa sahip olan devlet İtalya abi. yirmi altı adet pardon yirmi üç adet eyaletleri var İtalyanların Anadolu'da. Dolayısıyla şu ana kadar gerçekleştireceğimiz en büyük harp de İtalyanlarla olacak. Bakalım onları da kolay bir şekilde böyle mağlup edebilecek miyiz göreceğiz. Şimdi biz İstanbul'u vesaire biliyorsunuz elimize geçirdik. Bu bölgelerde ekonomik yatırımlar gerçekleştirmek ülke ekonomisinin yeniden ayağa kalkmasına ön ayak olacaktır abi. Ele geçirdiğimiz bütün Marmara ve Trakya bölgesindeki İstanbul'daki bütün topraklarımızda seri bir şekilde ekonomik yatırımlarımızı başlatalım bakalım. Gayet güzel. Böylece ekonomimiz şu anda yüz yirmi binlere kadar çıktı. Bu arada biz şu anda sivil ekonomiye geçersek acaba paramız artıda kalmaya devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. O zaman sivil ekonomide kalalım abi. Şöyle bir ekonomik yatırım da gerçekleştirelim. Çünkü artık gerçekten devletin bir ekonomik yatırıma da kesinlikle ihtiyacı olduğunu düşünüyorum abi. Çok uzunca bir zamandır herhangi bir ekonomik yatırım vesaire gerçekleştirmiyoruz. Devlet zaten üst üste durmadan savaşlardan çıkan bir devlet. Dolayısıyla biraz da böyle halkın refahını, halkın alım gücünü arttırmaya yönelik hamleler, ekonomik yatırımlar bize ve halkımıza özellikle katkı sağlayacaktır. Hatta bu yeni reformların neticesinde vergileri de yarıya kadar indiriyorum ki savaştan savaşa koşan Türk halkı birazcık artık nefes alsın. Vergilerin de düşmesiyle beraber daha refah, daha mutlu bir hale gelsinler. Ekonomik özgürlüklerini iyice bir kazansınlar. Hemen yatırımlara verdiğimiz parayı keselim. Gayet güzel yatırımlar neticesinde gelirimiz altı bin üç yüz, altı bin beş yüz artıyor daha da altı bin yedi yüz, yedi bin. Durmuyor abi. Bizim gelir sürekli artıyor bu arada. Neden bilmiyorum. Galiba asimilasyon işlemlerimiz devam ettiği için artıyor da olabilir. Yo, asimilasyonlar da bitmiş ama buna rağmen artmaya devam ediyor. Ülkede hastalık var. Bizim gelir yine de artıyor. İlginç bir şekilde. Yo, şu anda azalışa geçti, tamam. Her neyse. Şimdi abi ekonomik yatırımlar gerçekleştirildi. Dünyada teknolojik olarak nasıl bir vaziyetteyiz? Buna bir göz atalım. Oo, yani Yunanistan bile bizi geride bırakmış. Kimlerle yarışıyoruz biliyor musunuz şu an teknolojide? Somali, Panama, Madagaskar, Etiyopya, Tunus. Yani şu anda teknolojide bu devletlerle yarışıyoruz abi. Bizim tabii ki de buna bir dur dememiz gerekmekte. Hemen araştırma yatırımlarımızı başlatalım. Bir de teknokratik ekonomiye geçelim. Bu araştırma yatırımları bize ciddi manada katkı sağlayacaktır. En azından çevremizdeki devletleri geçerek bölgede önemli bir teknoloji devleti olmaya ön ayak olacak bu yatırımlar. Gayet güzel. Sadece bölgenin değil, şu anda dünyanın da hatırı sayılır derecede teknolojiye sahip, hatırı sayılır derecede e, teknolojisini geliştirmiş devletlerinden bir tanesi haline gelmeye başladık. E, zira şu anda bakarsanız Fransa ile İspanya ile vesaire yarışıyoruz. Yani Tunus'la, Cezayir'le falan yarışan devlet bir anda Avrupa'nın e, göbeğinde bulunan devletlerle teknolojik açıdan yarışmaya başladı. Bu bizim için güzel bir gelişme. Hemen sivil ekonomiye de yine geçişimizi yapalım. Azerbaycan bize yine hakaret etti bu arada. Eksi yirmi sekize kadar düştü ilişkilerimiz. Kendileri bilir. Yani ben Ermenistan'ı seve seve kendilerine hediye ederdim açıkçası ama maalesef kendilerinin pek bu yönde bir politikası yok gibi görünüyor. Yani Türkiye ile iyi ilişkiler kurma politikası maalesef yok gibi görünüyor. Ee, kendileri eğer ileride diplomatik ilişkilerini bizimle düzeltirlerse Ermenistan'ı kendilerime hediye edeceğimi de zaten sözünü vermiştim dostlar. Evet, seri bir şekilde dilerseniz İtalyan sınırlarına ordularımızı yerleştirip artık İtalya Akdenizi ile de savaşımızı başlatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, tane sınır var. Oha hocam. Bizim İtalyanlarla burada ne kadar çok sınırımız varmış. Ya abi bana çok koyuyor bu arada. Yani Türkiye'yim ben, bildiğiniz Türkiye devleti. Türkiye deyince akla gelen ilk yer neresidir? Bir İstanbul, iki Anadolu. Hatta belki de bir Anadolu, iki İstanbul, yani bilemem. Kişiden kişiye göre değişir. Ama şu anda Anadolu'nun merkezinde İtalyanı, Yunan'ı, işte Fransız'ı, İngiliz'i, Ermenisi cirit atıyordu biz bu seriye başladığımızda. Neyse ki şu anda birazcık toparladık ama hala böyle Avrupalı devletlerin kendini sömürgeci olarak lanse eden böyle Avrupalı devletlerin Anadolu'da güç sahibi olması bana çok koyuyor. Yani bir an önce bunları Anadolu'da saf dışı bırakmamız lazım. Türkiye'yi dünyaya yeniden hatırlatmamız lazım ki zaten bu yöndeki hamlelerimiz de devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde şu anda savaşımızı ilan ettik İtalya'ya, bakalım. Hayırlısı. Bu işin sonunda ne olacağını merak ediyorum. İtalya dediğim gibi bölgede en güçlü sömürge bölgesine sahip devletlerden bir tanesi. Bu arada nasıl böyle bir acemilik yapıp da Ankara'yı boş bıraktık bilmiyorum. Kısa bir süreliğine bile olsa Ankara'nın düşmesi, düşmanın eline geçmesi bizim için kabul edilebilir bir vaziyet değildir. Hemen hemen çok hızlı bir şekilde geri almalıyız abi. Çok hızlı bir şekilde. Şuraya bu arada yarısını gönderelim. Evet, tabii Ankara'yı ele geçirince İtalyan Akdeniz'e hemen Ankara'ya birazcık güç yollamış ki biz Ankara'yı geri alamayalım. Ama kardeşim Ankara bizim için namustur, başkenttir. Bayrağımızın dalgalandığı bizim için en önemli topraktır Ankara. Dolayısıyla orayı size yar etmeyiz tabii ki de. Hemen zaten seri bir şekilde de geri aldık. Gayet iyi, devam edelim. Onlar da saldırılar yapmaya çalışıyorlar ama nafile bu arada özellikle Antalya bölgesinde kendilerinin yüksek sayıda ordularıyla karşılaştık. Bir göz göze geldik. Bakalım daha da yüksek sayıda ordularla gelecekler mi karşımıza, yoksa bütün güçleri bu mu? Eğer bütün güçleri buysa bizim için bizi çok da zorlayacak bir harp olmayacak bu bölgede geçecek olan harp. Ama abi şuradaki karışıklığa, karmaşıklığa bir bakar mısınız? Yani gerçekten İtalyanlar şu ana kadar bizi en çok zorlayan Avrupalı devletlerden bir tanesi oldu gerçekten de. Gayet güzel. Her ne kadar zorlasalar da rahat bir şekilde şu anda bütün toprakları teker teker ele geçiriyoruz. Eğer başkentleri Antalya'yı da ele geçirebilirsek zaten düşecekler abi, muhtemelen kapitüle olacaklar. Evet güzel. Antalya'yı düşürmedik ama yine de kapitüle oldular. Bütün İtalya Akdeniz topraklarını işgalden kurtararak barış antlaşmamı imzalıyorum dostlar. Harika, muazzam. Hemen ordularımızı bir araya getirelim. Böylece artık Akdeniz'de de yeniden Türk orduları, Türk devleti hakim güç haline geldi. Ordularımızı Ankara'nın bir kuzeyine çekelim abi seri bir şekilde. Bu arada geçtiğimiz bölümde bir yorum gördüm. Şey diyordu arkadaş, Boğazlar senin elinde olmamasına rağmen sana Boğaz geliri geliyor diyordu. Yanlış görmüş olabilir. Boğaz geliri değildi abi, o turizm geliriydi. Turizm geliri gelmeye devam ediyordu yine ama Boğaz geliri gelmiyordu. Geçen bölümde de aynı şekilde. E, dolayısıyla böyle bir hata yoktu diye biliyorum. Belki de ben gözden kaçırmışımdır. Bunun için de kusura bakmayın abi. Artık geriye sadece Yunan devleti kaldı. Misak-ı Milli'yi formlamak içinse geriye Yunanistan, Irak, Özgür Suriye Ordusu, Kıbrıs, Kıbrıs Krallığı, Y P G, Suriye, İngiltere ve Gürcistan devletleri kaldı. Yani artık gerçekten işin çoğunu bitirdik. Azı kaldı. Artık yavaş yavaş ee, Misak-ı Milli'yi formlama hedefine ulaşma noktasına doğru gidiyoruz ama sanmayın ki Misak-ı Milli'yi formlayınca her şey bitecek. Tabii ki de bitmeyecek.
Yıllar boyunca bu Avrupalı devletler bizim topraklarımızı işgal altında tuttular. Fransa'sı, İngiltere'si, İtalya'sı, Yunan'ı, bu devletler bizim topraklarımızı işgal altında tuttular yıllar boyunca. Biz bunlardan bir intikam almadan, gerekirse Balkanlar üzerinden Viyana kapılarına kadar, Avrupa'nın önlerine kadar dayanmadan bu seriyi bitirmeyeceğiz. Misak-ı Milli'yi formlasak da Osmanlı sınırlarına gelsek de öyle ya da böyle bu Avrupalı devletlere gereken ceza, gereken ders verilmeli ki bir daha Türkiye'ye karşı böyle bir hamle yapamayacaklarının farkına varsınlar. Hemen şimdi Yunan Savaşı'na geçmeden önce birazcık daha bir ekonomik yatırım düşünüyorum abi. Ben biraz daha bir ekonomik yatırım ülkeye gerçekten iyi gelebilir. Şu anda sivil ekonomide miyiz bilmiyorum ama değilsek geçiş yapalım. Gayet güzel. Hemen ekonomik yatırımlarımıza seri bir şekilde yine başlayalım. Yine tabii ki de İstanbul ve civarı, Trakya, Marmara bölgelerinde ekonomik yatırımlarımızı gerçekleştireceğiz. Şu anda bu arada ekonomimiz iki yüz otuz bin lira kadar çıktı ve dünyanın en güçlü yirmi ekonomisinden bir tanesi haline geldik. Yani G yirmi ülkeleri arasına şu anda adımızı Türkiye olarak yazdırdık efendim. Bu bizim için gerçekten muazzam bir başarı. Çünkü henüz iki bin yirmi dört yılında adeta bir kurtuluş savaşı veren devlet, Sevr sınırları içerisinde Karadeniz ve İç Anadolu'da küçücük bir alana sıkıştırılmış olan devlet şu anda dünyanın en güçlü yirmi ülkesi içerisinde. Yani bu gerçekten inanılmaz bir yükseliş, inanılmaz bir başarı hikayesi öyküsü. Dolayısıyla bu hikayeyi nesilden nesle aktararak, aktararak e, Türk milliyetçiliğini yaymaya, önümüzdeki nesillere de aktarmaya devam etmeliyiz dostlar. Bu arada İstanbul ekonomisi elli bine kadar çıktı. Şu anda bölgenin en yüksek ekonomisine sahip topraklardan bir tanesi haline geldi artık İstanbul toprağı. Daha da artacak. İstanbul'un ekonomisini daha da yükselteceğiz. İstanbul'u daha da yücelteceğiz. Gayet güzel. Yani düşünün abicim, sadece Haliç gibi şu ufacık bir bölgede dahi şu anda yetmiş yedi binlik bir ekonomi söz konusu. Ülkenin ekonomisinin büyük bir çoğunluğu bu bölgeye şu anda yerleşmiş vaziyette. Her neyse, gelirimiz yirmi bine kadar çıktı bu arada yaptığımız ekonomik yatırımlar sonucunda. yirmi binlik bir gelir şu anda şu durumdaki Türkiye için yani öp başına koy. Muazzam bir gelir gerçekten. Hemen şimdi ordularımızı Yunan sınırlarına doğru yollayalım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ta Ermenistan Savaşı'ndan beri, ta o Batı Ermenistan devletini ele geçirmeye çalıştığımız savaştan beri bir kere bile ordu basım işlemi gerçekleştirmedik. Orada yirmi yedi bin orduyla girdik. Giriş o giriş. O yirmi yedi bin orduyla devam ediyoruz hala. O kadar iyi savaşıyoruz, o kadar iyi ilerliyoruz ki düşman devletlere, sömürgeci Avrupalı devletlere karşı kayıp dahi vermiyoruz abi. Gerçekten muazzam bir ilerleyiş. Umarım ilerleyişimiz bu şekilde kayıpsız şekilde bir askerimizin dahi burnu kanamadan devam eder ve başarıya en neticesinde kayıpsız şekilde ulaşırız dostlar. Evet, ordularımız şu anda Yunan sınırlarına yerleştiler ama bu kadarı yeter mi? Pek tabii ki de yetmez. Hemen İç Anadolu'dan birkaç ordu basım işlemi daha gerçekleştiriyorum. Bunları da Ege bölgesine ve Marmara bölgesine yerleştireceğim ki denizden bize karşı bir saldırı gerçekleştiremesinler. Aynı şekilde Akdeniz'den de yine bir ordu basımı gerçekleştirip Akdeniz'e de şöyle orduyu çıkaracağım.
Gayet güzel abi, evet. Marmara, Ege ve Akdeniz'de Türk donanmaları şu anda bayrakları göndere çektiler. Harika. Yunan Savaşı'na her şeyimizle hazırız abi. Yunan Savaşı'ndaki politikamızı zaten biliyorsunuz. Anadolu'daki topraklar ve adalar, yani Yunan adaları bizim için artık Türk adaları ele geçirilecek. Aynı şekilde Gümülcine civarları da ele geçirilecek. Geriye kalan Yunan toprakları ise bir Türk vasalı haline getirilecek. Burada onların onurlarını kırmak adına Ermenilere uyguladığımız politikanın aynısını uygulayacağız. Topraklarını almak yerine tasmalarını, iplerini elimizde tutacağız. Böylece kendilerini daha kırıcı bir vaziyet içerisine sokacağız abi. Hemen Yunanistan'a savaşımızı ilan edelim. altı tur boyunca kendilerine karşı bir savaş hazırlığı gerçekleştireceğiz. Sonrasında harp patlak verecek. Bakalım bizi neler bekliyor dostlar, görelim. Evet, atlayalım bakalım turları. Son bir tur, bir dahaki tur Yunanlarla savaştayız. Heyecanlandım. Neden heyecanlandım bilmiyorum. Aslında benim Yunanlara karşı heyecanlanmamam lazım. Bunlar benim için hani böyle pimpon topu gibi oradan oraya atabileceğim bir oyuncak işlevi görüyorlar. Dolayısıyla çok da heyecanlanmamı gerektirecek bir durum yok aslında. Ama heyecanlandım. Ben de bilmiyorum neden. Hemen şuraya bir çıkarma da atalım bu arada. üç bin orduyla. Evet, maalesef Rodos'taki orduyu ele geçiremedik abi. İzmir'i de alamadık. Aydın'ı da alamadık. Yani çok da başarılı bir başlangıç yapamadık. Doğrusunu söylemek gerekirse Yunanlar tahmin ettiğimden daha ciddi bir güçle şu anda karşıma çıktılar. Daha ciddi bir güçle saldırıyorlar. Marmara'daki ordumuzu, Marmara Denizi'ndeki ordumuzu Trakya'ya doğru destek birlik olarak göndermek zorundayız abicim şu anda. Ee, hareket puanımız hemen bitti bu arada. Biraz bu arada gerçekten zorlu başladı savaş. Tahmin etmiyordum. Rodos'ta çok ciddi sayıda bir Yunan askeri söz konusu. O yüzden oraya üç bir yandan saldırımı gerçekleştireceğim. Hem Akdeniz'deki donanmam, hem Ege'deki donanmam, hem de Fethiye'deki ordum Rodos'a girecek abi. Böylece ele geçirmeye çalışacağız bölgeyi ama emin de değilim ele geçirebileceğimizden. Umarım ele geçirebiliriz. Yani bizi birazcık zorluyorlar hocam. Bizi birazcık zorluyorlar. Ee, tamam, devam edelim bakalım. Deneyeceğiz şansımızı yine. Buraya da bir çıkarma atalım bu arada. Gayet güzel, gayet güzel. İzmir düştü, harika haber. İzmir düştü ama İzmir'in merkezini hala düşüremedik abi biz. Tamam, şuraya yine bir çıkarma deneyelim. Bu sefer on dokuz binlik bir orduyla giriyoruz abicim İzmir'in merkezine. Bu sefer pek şansları olduğunu açıkçası düşünmüyorum abi ben. Bu sefer daha rahat bir şekilde ele geçireceğimizi düşünüyorum İzmir bölgesini. Evet, çok güzel, İzmir düştü abicim. Harika haber. Harika haber. Şimdi hemen şu bölgeyi de ele geçirelim. Çok güzel. Yunanların ana topraklarından da devam ediyoruz. Selanik'e doğru geliyoruz yavaş yavaş. Girit'e de iki koldan birden çıkarma attık. İkisi de başarılı oldu. Tamamdır abi. Yunanların gücü kırıldı hocam. Zaten geriye kalan birkaç tur içerisinde de muhtemelen ele geçirdiğimiz topraklar sonucunda Yunan devleti Türkiye tarafından kapitüle edilecektir. Hemen şöyle ordularımızı Mora'ya da yollayalım. Yollanabilecek her yere yollayalım ordularımızı. Evet, çok güzel, çıkarmalarımız da başarılı oluyor. Şimdi bir çıkarma daha göndereceğim şu bölgeye. Şuraya doğru, aynen öyle. Bir çıkarma da buraya gelsin. İzmir'deki ordumuzu da yönlendirelim. Evet, Atina çıkarmamız da başarılı oldu. Mora çıkarmamız zaten başarılı olmuştu. Agrinio'yu da ele geçirdik. Evet, çok güzel abicim. Kapitüle oldular, muazzam. Adamlara o kadar dört bir yandan girdik ki kapitüle olmasalar bile hani yeter yeter diye bağıracaklardı muhtemelen. Yani Yunanları öyle bir duruma getirdik abi. Şimdi dur bir dakika. MİSAK-I MİLLİ için gereken toprakları iyice bir gözden geçirelim. Bir toprağı gözümüzden kaçırmayalım. Şimdi adalar zaten gerekiyor. Bunu biliyoruz. Rodos gerekiyor. İşte İzmir ve civarındaki adalar gerekiyor. Bir de şu bölgedeki iki toprak Gümülcine civarları gerekiyor. Tamam. Barış antlaşmamızı imzalayalım şimdi. Topraklar zaten alınacak. İzmir ve civarları aynı şekilde Rodos alınacak. Ben Girit'i de alacağım.
Şu iki toprağı da ele geçireceğim. Geriye kalan toprakları da, geriye kalan Yunan topraklarını da vasalım haline getireceğim. Gayet güzel abi. Sanırım böylece Yunanlarda almam gereken bir toprak kalmadı. Aynen öyle, gayet güzel ama batı sınırlarımız çok tatlı olmadı mı? Adalar bizde. Gümülcine civarı bizde. Girit bizde. Rodos bizde. Yani muazzam oldu gerçekten abicim. Sınırlar şu anda çok hoşuma gitti. Şu anda Türkiye'nin batı sınırları gerçekten şu dönemde şu şartlar altında oluşabilecek en güzel sınırlar içerisinde diyebilirim abi. Şimdi artık Yunan topraklarından kendi ordularımı çekebilirim. Zaten Yunanlar artık bana bağımsızlık ilan edebilecek bir cesarete sahip değiller. Ama yine de mesele gövde gösterisi abicim. Mesele güç gösterisi burada. Ne yapacağız? Atina'da beş binlik bir Türk ordusu tutacağız. Hemen yollayalım. beş binlik bir Türk ordusu Atina'da, beş binlik bir Türk ordusu da Yerevan'da tutulacak. Böylece vasallarımıza şu mesajı veriyoruz. Bakın biz sizin içinizdeyiz. Çıkmayız da. Yani bu biraz saçma oldu ama <laughs> bu birazcık değişik bir söylem oldu ama hani en ufak bir bak isyana dair en ufak bir şey görürsem kardeşim bak en ufak bir şey hemen yanı başınızdayım mesajı bu. Tamam mı? Şuraya hemen bu arada üç yüzlük bir ordu basalım, on sekiz daha basalım, gayet güzel, yetmiş bin harika. Evet, Yerevan'da beş binlik bir ordu, Atina'da beş binlik bir ordu, Ankara'da yetmiş binlik bir ordu. Tamamen kurtarılmış Türkiye topraklarına yeniden katılmış bir Türkiye bölgesi, daha doğrusu Anadolu toprakları ve Misak-ı Milli'yi formlamak için geriye kalan sadece birkaç ufak çaplı ülke. Dolayısıyla dostlar muazzam ilerliyoruz. Misak-ı Milli'yi formlamak adına batı sınırlarımızdaki bütün görevlerimizi tamamladık. Geriye sadece doğu sınırında Batum ve güney sınırında Suriye ile Irak'ın kuzeyi kaldı. Bir dahaki bölümlerde de artık Misak-ı Milli'yi formlamak adına güneye ve doğuya, Gürcistan'a ve Suriye, Irak bölgelerine seferlerimizi gerçekleştireceğiz dostlar. Çok güzel bir bölüm oldu. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir bölüm olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atmanız yeterli. Açıklamadaki linklerden de Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir. Instagram hesabımızı takibe alabilir ve e, hemen aşağıdan bir like atıp kanala da abone olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.